Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Cumhur Benli, Anadolu'ya Dair YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kazlarımızın yanındayız. Bahçemize geldik. Şöyle size göstereyim. Haydar abi değişik bir öğün vermiş. Küspe almış. Ne küspesi bilmiyorum ama şeyi bu şekilde, bakın size şöyle göstereyim. Bayağı bunu bir iştahla yiyorlar. Şöyle göstereyim. İçinde pancar filan da var. Onları karıştırmış. Bayağı bir sevdiler. İştahları gayet iyi. Şöyle kazlarımızın son durumunu göstereyim size. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Kaçışıyorlar. Gel ibi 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 ibi. Takılmış sanırım. Şunun şeyini çıkarayım. Ayağa takılıyor arkadaşlar. Muhtemelen o da şey yapamıyor. Şöyle çekeyim. Çekeyim. Evet. Ayağa takılmış. Evet arkadaşlar, bakın. Kazlarımızın gelişimi gayet iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntıları yok. Herhangi bir ölen yiten de yok çok şükür. Son durumları gayet iyi. Size şununla ilgili biraz daha bilgi vermek istiyorum. Haydar abi dedi ki bunlar bayağı iştahla yiyorlar. 3 çuval almış. Çuvalı 15 liraymış arkadaşlar bunun. 3 çuvalına 45 lira para vermiş. Bu bunları yağlandıracak dedi. Bunun içinde bayat ekmek de var. Bayat ekmek de kattık. Bayat ekmekle birlikte artık bunların son yağlanma aşamasına geldik arkadaşlar. İştahları iyi. Herhangi bir sıkıntıları yok. Bakın şöyle kazlarımızı göstereyim. Gayet durumları maşallah iyi. Bu arada kameramızı da sipariş ettik. Nasip olursa yeni kameramız da gelecek. Daha iyi, daha kaliteli çekimler yapacağız. Bakalım onun da gelmesini dört gözle bekliyorum.
Şöyle göstereyim size kazlarımızı. Maşallah erkekler bakın arkadaşlar. Özellikle şu erkek bayağı bir gelişmiş. Kanatlarını açtı. Bir sıkıntıları yok kazlarımızın. Dediğim gibi bizim sıkıntımız dişilerle alakalı. Dişilerde sıkıntımız oluyor. Arkadaşlar şu yedikleri şeyi göstereyim. Bununla ilgili size biraz daha bilgi vereyim. Bu küspe diye geçiyor bizim burada. Bayağı seviyorlar maşallah. Şöyle göstereyim. Bu küspe yağlanmasını sağlıyor bunları. İnşallah daha yağlı, daha kilolu olacaklar. Daha sağlıklı olacaklar. Çok az bir zaman kaldı. Dediğim gibi siz de biliyorsunuz. Bakın maşallah hiç şey yapmıyorlar. Küspe bayağı iyi. Şöyle yakından. Günlük böyle bir helke küspe yiyorlar arkadaşlar. Bunu çok beğendiler. Bundan vermeye devam edeceğiz. Zaten kar yağana kadar, havalar soğuyana kadar biraz daha bekleyeceğiz. Bakalım İnşallah kar yağışları gözüküyor. Bakalım inşallah iyi olur arkadaşlar. Kazlarımız da karı yesin. Ayakları da kara değsin inşallah arkadaşlar. Onun için bekliyoruz. Biraz daha bekliyoruz ama gerçekten çok yorulduk. Adet fazla olunca bizi yordu. Size dediğim gibi daha önce de tavsiye etmiştim. Bu işe muhakkak az adetle girin. Çok adetle girerseniz sıkıntı olur. Az adetle girin, kaliteli kaz yetiştirin arkadaşlar. Bu işin bence birinci kuralı, birinci şeyi o şekilde. Evet. Şöyle artık girecekler. Son gelişmeler bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir yaramazlık yok. Yine size bilgi vereceğiz. Evet arkadaşlar, kazlarımızla ilgili son gelişmeleri sizinle paylaştık. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.